Öncelikle arkadaşlar, hepinize kadın basketbolumuza gösterdiğiniz ilgi, alaka ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. Sizin burada olmanız inanıyorum ki kadınlarımızı da motive ve mutlu etmiştir. O anlamda teşekkür etmek istiyorum. Sizin de bildiğiniz gibi kadın milli takımımız bu sene 10. kez Avrupa Şampiyonası'na katılıyor. Onları öncelikle bu başarılarından dolayı kutlamak istiyorum. 15-25 Haziran arasında Slovenya'da düzenlenecek turnuvada başta hocamıza, daha sonra tüm sporcu arkadaşlarımıza başarılar dilemek istiyorum. İnşallah ülkemize yakışan bir performans, ülkemizi de gururlandıracak sonuçlar elde ederiz. Buradan bütün takıma basketbol yönetimi anlamında başarılar dilemek istiyorum. İnşallah maçlarımız da hem TRT'nin ve Saran grubun desteğiyle de buradan da hem Genel Müdürümüz Zahit Bey hem de Saran grubuna da bu süreçteki desteklerinden dolayı teşekkür etmek isterim. İnanıyorum ki maçlarımızda onların desteğiyle TRT'de de yayınlanırsa tüm ülkenin de kadınlarımızı izleme şansı olacaktır. Buradan da bu süreçte onlara teşekkür etmek istiyorum. Dediğimiz gibi <clears throat> her yaz bizim için, federasyonumuz için en heyecanlı süreç. Gerek altyapı milli takımlarımız, gerek kadın erkek A milli takımlarımızın çok yoğun olduğu bir süreç. İlk turnuvamız 15-25 Haziran Slovenya'da başlıyor. Daha sonra da yazın ilerleyen tarihlerde de gerek altyapı organizasyonlarımız hem ülkemizde düzenlenen hem de yurt dışında düzenlenen Avrupa Şampiyonası'na katılan altyapı takımlarımız olsun. Daha sonra da 12-20 Ağustos arasında da ülkemizde düzenlenecek olimpiyatlara ön elemesine katılma maçlarımız var. Dediğim gibi sizin burada olmanız bizim basketbol tarafından destekleniyor olmamız demektir. Tekrar katıldığınız için, geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Tabii senin de söylediğin gibi şimdi buradan bütün ekibe bir baskı kurmak istemeyiz. Ama biz her ne kadar böyle konuşsak da inanıyorum ki gerek hocamız gerekse tüm sporcu arkadaşlarımız katıldıkları turnuvanın ne kadar değerli olduğunu bilincindelerdir. Biz sadece bu süreçte onların yanında olduğunu her fırsatta dile getirmeye çalışıyoruz. Bizim isteğimiz onlardan ülkeyi gururlandıracak performanslar, sahadaki birliktelik, beraberlik. Sonuç tabii ki de önemli. Önemli olan benim eski sporculuktan kalan sahada göstereceğimiz performanstır.
Tabii ki hedefimiz her zaman A milli takım olarak, Türkiye milli takım olarak her zaman ulaşabildiğimiz en üst seviyelerdedir. İlk hedef olarak bence grubu çıkmak diye ben hep nitelendiririm. Daha sonra da inanıyorum ki yakalayacakları momentumla da hedef hedef daha yukarılara çıkacaktır. O yüzden dediğim gibi buradan daha fazla <laughs> onları strese sokmayıp başarılar dilemek istiyorum. Dediğim gibi gerek biz federasyon olarak gerekse burada elde edecekleri başarı tüm ülkeyi gururlandıracaktır. Milli takımın değerini bütün 85 milyonun bir anda kenetlendiği bir basketbolun bu anlamda çok büyük bir payı vardır. O yüzden tüm sporcu arkadaşlarımıza buradan tekrar başarılar dilemek istiyorum.